Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir Metro 2033 serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Hemen kaldığımız yerden devam edelim.
I'd never seen a market like this.
Aynen, en son market diye bir yere gelmiştik. Yeni bir elemanın peşine takıldık.
Buy almost
Bayağı bir aksiyonlu şeyler falan yaşadık.
Owed money to the Hansa sentries and was anxious to leave.
Şurası bir bitsin. Tamam, devam.
Holster your weapons at once.
İşte en son bu elemanın peşine takıldık. Bayağı bir aksiyon, macera falan yaşadık derken buraya geldik.
Slowly, slowly.
Burası market adı verilen bir yer. Bakalım burada neler yaşayacağız.
Damn, Bourbon.
De bu adamı tanıyorlar herhalde.
Hey guys, we'd better search these two.
İşte CSGO antiteröristleri, antiteröristler değil.
So, you old drunk.
Normal teröristleri, bir de değişik bir Rus.
What are you carrying this time around? And who's the boy?
Look here, boss. I'm sure we can work this out.
Sure? Let's go and chat a little. And you keep an eye on this one, huh?
Şurada bir şey var, benim alabileceğim bir şey mi?
Don't move!
Ben mi?
Stand still, I'm talking to you!
Tamam. Var mı? Gerizekalı, şu kitabı okuyacağım. Korkuttu, ateş edecek sandım ya. Beni niye bıraktı orada burada o beyinsiz? Ha, geldi.
Okay, these two may pass.
Çekil, sıçarım senin ağzına. Sen kime artistlik yapıyorsun lan ha?
Let's move our asses, or would you like to enjoy their company a little more?
Gerizekalı. Seninle görüşeceğiz, görüşeceğiz.
Hey, watch your tone.
Seninle de görüşeceğiz. Adamın asabını bozmayın bak.
We're in deep shit. No way I can pay back those rail car guys. We'll be lucky if they let us shovel shit for the rest of our days.
Right in the middle of that tunnel. When I saw it years ago,
Hala bir şeyler konuşuyorlar arkamdan ya.
inside some steel ceiling.
Gidelim hadi, neyi bekliyoruz?
Well, we can't go to Hansa.
Hı.
Look, here's some cartridges. Go get a couple filters, will ya? I have an idea. I'll go have a talk with a certain someone. We could either meet at the local bar or I can find you elsewhere. Well, off you go. You have around 5 minutes.
Okey. Şey neydi? M miydi? Aynen. Şöyle gideceğim. Bunu takip ediyorum işte. Niye farklı bir şey gösteriyor bana?
It's Moscow, Market Underground Station.
Burası farklı bir istasyon. Dediğim gibi market denilen bir yer. Bakalım burada ne yapacağız?
What's the occasion? Driver's Day again?
My son's in his first load.
Yok, benim gitmem gereken yer burada.
Congratulations. Was it Nana?
Silah milah mı alacağım burada? Ne yapacağım? Birader bir yol verir misin ya? Öküz. Büyük ihtimal ben silah alacağım buradan.
So, there's this long tunnel from Sukharevskaya to the nearest place where long travelers tend to disappear.
Şuradan
A caravan with a dozen men can make it
alayım bedava. Şu içeri mi gireceğim? Reset mi?
nowhere to get lost. The next day, Someone has heard how nice and safe that tunnel
Hı, aynen buradan bir şey alacağız.
Ghost.
Medkit'im bitmiş olabilir. Medkit alacağım ben ya. Yok, gaz maskesi değil. Medkit alacağım. İki tane varmış bende. He, satabiliyorum da alabiliyorum da, okey. 10 tane alacağım. Yok, fiyatı 10 şeymiş, tamam. 5 maksimum mu? Aynen.
Come back for more.
9.46 diyor zaten, var bende bundan ama 14 20 dakikada kaldık. Başka? Silahlara bir bakayım hacı. Ne var?
You won't find any sharper.
Bıçağım var.
The most balanced knives.
Grenade var. Gerek yok aslında. Şundan bir tane alabilirim. Ucuzmuş zaten.
Make sure you can count to five, eh? Blows your target to pieces. It's reserved.
Maksimum, maksimum.
You can shave with it. The most balanced knives.
Alalım madem. Ucuz diye. Ya sus! Bir saniye. Tamam, bu maksimum.
A cure for everything.
Okey. Boşuna para harcadım. Neyse tamam, hazırım ya.
Thanks, always handy. That's a deal.
Abi ciddi misin? Burada da silahlar varmış. Ben boşuna mı? O kostümüze falan ödülüyor. Ben hepsini oraya harcadım. Tek oradan satın alınıyor diye ya. Şimdi ben genellikle pompalı kullanabilirim ama bu da güzel bir silah. Trading değil. Kostümize edebilirim belki bunu. Dur. Laser light gereksiz. Şimdi gereksiz. Ne diyorsun? Gerek yok. Bunu alabilirim ya. Evet. Ne diyor? Yok. Sessiz yapıyor silahı da damage'ını düşürüyormuş. Zoom alabilirim bu silahı. Oğlum çok pahalı lan, 45 ne demek, ama alacağım. Susturucu da takabilirim ya. Bunu da şimdi iyi ama takamıyorum şu an. Trading ne? Takas olayı mı? Oğlum sniper gibi bir şey varmış burada ya.
How much did you say? Take it! Just one of those left.
Tamam kes. Geri zekalı. O zaman bu ne ya? Değil. Değil. Tamam, daha para harcamak istemiyorum. Hadi görüşürüz. Yeter, ben aldım alacağımı. Nereye gideceğim şimdi?
That you must never look at the Kremlin when you are up there.
Ya yeter, sen ikidir bak aynı hareketi yapıyorsun bana ha. Sokacağım şu sol elimdeki şeyi bir tarafına.
You won't be able to turn your eye toward the
Blood dope at Prospect Mir. If they catch a merchant
Nerede bizim eleman?
The enemy didn't fully destroy the Kremlin.
Ha şurada.
Well, I made an arrangement with the guy here. He's a greedy asshole, but we can't do anything about that.
Yanımıza bir eleman daha mı aldık?
They didn't even sound an alarm.
Great. Let's go then. I think you already know the way.
This is Earth, third planet of the solar system.
Aynen biliyorum yolu.
This is an emergency.
Şurası.
See we're in?
Değil burası. Biliyorum oğlum, ben şaka yapıyorum ya. Etrafa filan. Ben neden geçemedim? Ha.
As if you don't know.
Cough up and get out.
I've already paid Mike.
Go fuck.
Market Underground Station.
You didn't pay me. But if you don't want to go through...
This is Moscow Metro, over.
Abi kavga çıkmasa bari ya. O ona borcunu ödememiş galiba.
A pleasure doing business with you.
All right, all right.
If anyone reads me.
Just kidding.
No one.
Get ready, everyone!
If anyone reads me, respond.
The gate's opening! Are you sure, Commander?
It's Moscow, Market Underground Station.
Take your positions! Cover me!
Damn, I hate this so much.
This is Moscow Metro, over. Does anyone read me?
Aa, yandım.
If anyone reads me.
Hadi bakalım silah. Dur. Yeni modifikasyon yaptığım silahları ben burada niye çekemiyorum yalnız?
Well, it looks quiet.
Şunu alabiliyor muyum? Çalamıyor muyum? Tüh.
It's Moscow, Market Underground Station.
Tamam biz mi çıkıyoruz?
Spasiba. We need to move our asses.
Abi hiç terk etmek istemiyorum buraya ya. Bırakmayın bizi. Bu gerizekalı gitsin, ben gelmeyeyim ya. Harbiden.
Move it, kid.
Sensin lan çocuk. Vallahi sıkarım beynine bak. Oğlum biraz çok soğuk bir kere zaten ya.
When we emerged into the ruins of Moscow, I felt both fear and sorrow.
Ölü şehir. Oh ne güzel bir yere geldik.
But after a life underground, I also saw strange beauty in the dark skies and frozen landscape.
Tamam geç. Evine hoş geldin artıyor mu? Takacak mıyız? Okey. Şimdi benim ha burada.
Be really careful now.
Oo bayağı güzel yapmışım silahı. Şu kalsın. Ya da bu kalsın.
And here we meet our lucky citizen.
Oğlum benim elimde eldiven niye yok? Hava soğuk değil mi?
Stalkers. Those crazy devils come to the surface almost every day, looking for scrap, ammo, anything they can dig up.
Ben aldım boşuna. Abi şu nasıl bir şey ya?
Sometimes you find the dead ones frozen stiff, like snowmen in rags.
Yeter yeter herifine yokladım be, ben aldım diyorum ya.
Search the room carefully. You might find another cache here.
10 saat arama yaptı herif de ya.
They often make hideouts for themselves on the surface, just in case.
Bak hala arıyor.
So just take a careful look around and if you're hungry, spare ammunition.
Dur ben de etrafa mı bakacağım? Olabilir, şuralara bakacak olabilirim. Abi.
Ah, what have we got here? Ah, a filter.
Bir şeyler topluyorum ama.
That will surely come in handy.
Tamam, bu kapı açılmıyor. Şuraya bakalım.
Great.
Temiz.
Thanks, friend. Ready?
Yavaş yavaş şey olmaya başlıyor ya.
Let's go.
Görmemeye başlayacağım. Şuraya baktık mı? Tamam, burada da bir şey yok.
We've got to reach the air shaft, which we'll use to get to Dry Station. Then we go our separate ways, and you'll get my AK like I promised.
Hadi bakalım ilk dışarıya böyle, abi çok güzel kar mar güzel de yani dışarının bu kadar tehlikeli olması derken hırlayan bir hayvan. Nerede o? Abi
Hi, kid!
T'de ne var ya?
Are you out of your mind, you fool?
Okey, saklanıyoruz, tamam. Geldi yalnız. Ananı gördü mü? Tarıyor muyuz? Hacı tarıyorsak söyle. Ne yani, ateş etmeyince saldırmıyor mu? Bence gidip sülalesini çağıracak. Ateş etmemek çok mantıksız bir hareketti. Şu feneri de kapatayım. Neyse.
So that's the dead city. Welcome home, Artyom.
Ben kesin düşeceğim değil mi?
Jump! I'll catch you!
İnşallah. Tut! Tut! Yalancı puşt!
Now that's what I call rotten luck.
Biliyordum ya. Tutamayacağını biliyordum abi.
You'll have to go around, Artyom.
Al işte, tek şey yapacağım.
Don't step in the puddles. You'll get irradiated and shit. See that building?
Ay senin ben ağzına sıçayım gerçekten. En sevmedim şöyle oyunlarda tek dolaşmaktan nefret ediyorum ya.
I'll wait for you in the building and arrange
Neyse hadi bakalım.
Make it quick.
Macera başlasın.
Don't eat yellow now.
Nereden gideceğim? Gülüyor bir de şerefsiz ya. Onun peşinden gidiyor. Ama bana da gelecek yani o. Okey. Abi soğumaya başladı yalnız. Belli. Yeni bir silah var bende. Aynen, gerek yok, silahım var zaten. Aynı silah var. No! Görmedin. Gider misin? Ben şunu çekeceğim.
Abi sağdan şurada sesi geliyor hala ya. Ağzına! Ya sıçacağım ben bu silah diye böyle dürbünü çekeceğim, nişan alacağım diye sağ tık basıyorum, ateş ediyor ya. Şunu öldüreceğim ya. Gelenler var. Aa, öldük. İyi, güzel güzel güzel. Daha gelen olmaz inşallah. Tamam, şu silahta artık eğim alma olayının olmadığını hatırlamam lazım. Yalnız benim 15 dakikam falan kaldı herhalde. 20 dakikalık şeyim vardı. Bitiyor yavaş yavaş. Bittiği zaman da öleceğiz herhalde. O yüzden hızlı olmam lazım. Şu anda en son istediğim şey bir jumpscare ya. En son istediğim şey. Lütfen aniden bir şey çıkmasın önüme, olur mu? Lütfen. Lütfen diyorum bak. Ne? Save mi? Yapayım hani, nasıl save yapılıyor? Onu kastetmedi tabii ki de. Herifin kollar, bacaklar, her şey gitmiş ya. Maskesini alın bari. Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen büyüksün. Şuradan geliyor galiba. Oha. Geçmişte burada yaşayan insanların seslerini duydum lan ben. Abi arkamdan bir şey çok bariz gelecek gibi ya. Veya şu an bir jumpscare göreceğim. Belli yani, böyle eğilerek meğilerek şu kapıdan. Abi oyun kastı, bir şey geliyor. Aha, ben oynamayacağım bunu. Ananı avradını, o ne? <laughs> Ben bu oyunu niye gece oynuyorum? Tamam, asansörde benim bir işim yok galiba. Ok işareti gösteriyor da. Buraya bir yere çıkılmıyor. Abi lütfen asansörde bir işim olmasın lütfen. Ha yok, şuradan ineceğim. Tamam, şunu alabiliyor muyum? Ha, dolu diyor medkit'in. Şşş, bir şey var lan. Ya bunlar basit. Bunlar ölüyor. Onlar problem değil. Susturuculu silahım var aslında. Şu an bile indirebilirim belki. Tık. Nice susturucu ya.
Ölmedi. O abi keşke yapmasaydım. Ah! <laughs> Yakalayamazsın ki. Ah! Çekilin, açın yolu. Abi Q galiba. Bir dakika, medkit hala göstermiyor olabilir de yalnız canım azaldı bayağı. Uçan şey de geliyor. Okey. Basayım. Şuraya ekranı bir temizleyeyim. Bu silah hiçbir şey yaramıyor. Ben bunu susturucu takmadım. Yanlış mı hatırlıyorum? Galiba takmadım ya. Of, neyse. En azından dışarıdayız. O da bir şey. İçeride bunları yaşamak daha korkunç olabilirdi. Bir şey olacak. Dedim dedim. Ne e? Basıyorum. Sürekli mi basmam lazım? Ne yapmam gerekiyor? Okey. Şuraya bir sil sil. Ne var burada? Bir fotoğraf gördüm. Tamam. Şeyi arttırınızdan dakikayı falan arttırır. Bas. Her gösterdiğinde bunu basmam gerekiyor mu? Yoksa bekleyebilir miyim biraz daha? Hacı pardon da. Ayakların gitmiş zaten. Sen ölmüşsün, bari bana şey yardımcı ol. Hadi bakalım. Bu ceset mi? Evet. Bu kadar yavaş ilerlememin kesinlikle yolu bilmediğimle bir alakası yok. Korktuğum için yani. Etrafa baka... Bak yine bir şey oluyor. Etrafa baka baka ilerliyorum. What? Daha önce söylediği kelimeler yavaş yavaş sanırım şu oluyor. Birleşmesi gerekiyor yani cümleler. Ne demişti? En başta ne söyledi bu bize? Save life dedi. Sonra he can stop death. Öldük. Şimdi ben bu çocuklara doğru gideceğim. Şu elemanın yanına yaklaşacağım. O bir yaratığa dönüşecek değil mi? İyi, yaklaşmadan oldu en azından. Biri ateş mi etti? Aynen, biri ateş etmiyor. Bence bu bir yere vuruyorlar. Yo, ateş ediyor birisi. O oraya gitti çünkü. Tamam. Yine bir şeyler oluyor.
Doğru mu gidiyorum? Dışarıda birisi var. Ayak sesleri. Büyük ihtimal buradan çıkacağım. Şunu ateş edip öldürebilirim ama hepsi peşime toplanır. Bak 1, 2, 3. Ama öldürmem gerekiyor. Aslında ateş etmesem bunlar beni görmüyor mu? Öyle bir durum mu var? Galiba öyle bir durum var ya. Aa, harbiden öyle bir durum var lan. Ateş etmediğim sürece beni görmüyorlar. Ses çıkarmadığım sürece. Tamam, çok güzel. Bak ateş etme gerizekalı, benim sesim çıkmasın diye uğraşıyorum burada. Abi lütfen. Lütfen buradan inecek olmayayım. Oo, suda bariz şey var ya. Radyasyon var. İyi tamam. Hop. Hala orada. Bu büyük ihtimal yanından geçip gidemeyeceğim bunun. Yanından direkt böyle SA kardeş diye geçemem. Ağzımın ortasına vuruverir. Yolumu kapatmış zaten benim. Ay tamam, gidiyor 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 gidiyor. Yok bir şey, yok bir şey. Bir şey mi yaklaşıyor lan bana? Asiktir be! Öldürdün mü bunu? Öldürdüm. Demir güzel girmiş kardeş. Geçmiş olsun. Tamam. Yanlış yol sanırım. Evet, yanlış yol. Aa yeter. Dışarısı böyle soğuk olduğu için mi, radyasyon olduğu için mi bu kadar şey anlamadım. Gel aynı yerdeyim lan. Abi şuraya atlayamam. Belki atlanıyor olabilir de imkansız yani. Bence başka bir yol var. Yok, oradan değil. Heh. Şöyle gösteriyor. Evin içine mi gireceğim? Evin içine girilmiyor bir yerden. Kapı açılmıyor zaten.
Orada oturan biri mi var? Burası açılmıyor. Ama buradan gitmem gerekiyor büyük ihtimal. Her şeyden önce şurada öldürdüğüm yaratık ayağa kalkmış olamaz değil mi? Kapı açılmıyor. Tamam, buraya girmemi gösteriyor da burası açılmıyor. Ben zaten buradan geldim diye hatırlıyorum. Bir saniye. Nasıl açacaktım onu ya? Heh. Böyle gösteriyor. Hayır, buradan gelmedim mi zaten? Evet, şuradan geldim, böyle gittim işte lan. Şöyle gittim. Aşağıdan işte şuradan indim. Yok. Oradan geldim, o eleman önüme indi işte şuraya. Aynen buraya indi. Tamam. Dur. Dur. Bir saniye. Aslında çok basit, belki de ben kör olduğum için görmüyorum. Buraya atlasam oradan oraya. Oradan oraya. Abi büyük bir ihtimal şuraya atlanıyor da imkansız ya. Öyle bir olay yok yani. Deneyeceğim. Öleceğim büyük ihtimal. Atlamadı, atlanmıyor işte. Belki atlanıyor. Ben aptallık edip düştüm. Ağa çıkabiliyorum. Hıms. Bir daha mı denesem? Buradan olmuyor mu? Yukarıdan atlamam lazım. Abi lütfen bu kapının açıldığını söyleme bana. Yok, açılmıyor. Allah Allah, nereden gideceğim ya? Yok ya, orası değil. Çık çık çık. Çık.